Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte hep arkadaşlar yani. Neyse arkadaşlar, bugün sizinle birlikte neydi lan? <laughs> Ben Prolagi oynuyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Ben kendi kulübümü Lions yani Galatasaray yaptım. Ay, çok bağırıyorum. yirmi bir puanım. Hadi karşıma çık, göstereyim sana. Tamam. Bu arada isterseniz Kadıköy'le de oynarım. Oynamamı isteyen var mı Kadıköy'le? Kadıköy'le yani V S atmamı. En hızlı koş. Kanka ben öyle gitmiyorum. <laughs> Ben sana cennet hak. Tamam, burası güzel. Oradan bir ara pası, oradan bir vuruş. Yok. Gökhan, Gökhan. Yok Gökhan. Arkada, ay arkadaşlar. Sizi unutmuşum ya. Yok şey yapacağım. Of, yapmadı. Gol arkadaşlar. Sayın arkadaşlar. Kral gibi kral gol attım be. Yani ben böyle bir insan değilim. Ben golleri çok sevinç yapmam. Şaka yaptım. Hasan Usta sevinci. Tantini Spor. Tan. Tun. Tantini Spor. Tantini Spor. Tantini. Tantini Tantini başladı. Bu neydi? Bu neydi? Bu neydi? Bayrak yok. Tantini. Gol. Tantin. Tan. Tun. Tantini Spor. Öyle bir şeyler de unuttum şarkıyı. <laughs> Ama ben onu alamaz mıyım? Uf, alamam. Güzel çalımlar atıyorlar ya. Beni pazara yollayabilecek misin? Pazara. Pazara gelmesin nazara. Pazara.
Sileçle gol attım. Arkadaşlar sileç arkadaşlar. Aa, ben unutmuş. Arkadaşlar şuna bak. Sileçle gol attı. Oha. Bunu da mı görecektim ben hayatta? Uf, yemedi bak. Buna bütün oyuncular yiyordu. Uf. Tuz yutmuşsun Allah Allah. Bakın şimdi. Benim bir taktiğim var, gol. Ne dedim ben size? What? Gol mü oldu? Arkadaşlar inanılmaz bir gol attım. O nasıl gol oldu? Ya inanmıyorum. Akşam normalde oradan adam gelip kafa vurup gol oluyordu ama. Tamam lan, ben <laughs> öğrendim şimdi taktiği. Ha? Ha, ben onu alırım. Bak şu an attım, bak bak bak. Bak karşında. Uf. Babal babal çalma. Ya onu tuttu ya. O kadar da değil tabii yani. <laughs> Arkadaşlar o neydi lan? Emre Kılınç. Emre Kılınç onu poposuyla atar. Atabileceğini mi düşünüyorsun? Atarsın. Falan da müşteri var oğlum bizim kalede, aslan parça. Bak adam pas verdim ya, bak şimdi. Uf. Gökkuşağı lan. Gökkuşağına bundan sonra gökkuşağı konuşur lan.
Sana bir hareket öğreteyim. Uf. Tabii bizim Fernando Muslera'mız var. O yemez de böyle Gökhan gibi. Gökhan gibi şuradan. Ha, buradan goller. Benim bir taktiğim var. PES'te de bunu uyguluyorum. Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Böyle gidiyorum, tamam. Sonra böyle geliyorum. Sonra bunu da geçiyorum. Sonra oradan bir ara pası veriyorum. Ondan sonra ondan sonra oradan bir vuruyorum bir çıkıyor. O nasıl bir şeydi lan, bir daha izleyeceğim onu. Dur bakayım. Havada ayağla tutup havada vurmuş. Gol olsa ne gülerdim. Çok güzel olurdu. Gülerdim ne alaka. Şeye, şeye çok güldüm ya, şuradan attım ya bakın buradan. <laughs> Hop. Ömer Bayram tek başına koşuyordu. Ondan sonra bir çalım atıyordu. Ondan sonra bir ara pası veriyordu. Emre Kılınç'tan bir vuruş. Nasıl? Köşe vuruşu ha? Tamam aslanım. Kurtardı ya. Belki bunu tut, bunu tutamaz dedim. Uf. Bunu tutamaz. Bak bak arkaya doğru. Bunu da tut ya. Üstüne gelmiş gibi oldu bu da. Ben alayım onu. Roberto Carlos. Tuttu, o kadar da değilmiş yani kardeşim. Kardeş dört sıfır attık. Tuzla'ya. Tuzla. Tuzla da tuzla. Tuzla. Tuzla da tuzla. Tuzla. Şimdi bakın Kadıköy'le oynayacağım. Dur şuradan bir Türkiye'yi seç. Arkadaşlar bir dahaki bölümde Kadıköy'le oynayacağım. Bakın burada bir, iki, üç. Üç buçuk yıldız var Kadıköy'ün de. Kadıköy'le oynayacağım bir dahaki bölümde. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.